Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay, bugün sizlerle yeni bir modlu survival bölümündeyiz. Bu bölümde katanayla, abi ne katanası be? Deadpool'u deneyeceğiz, katanayı deneyeceğiz dedim ya. Katanaya gözüm çarptı. Deadpool'u deneyeceğiz. Buraya geldik daha önce galiba ya. Ee, şimdi Deadpool nasıl ışınlanabilirsin abicim? Tamam güzel, bu da bir şeydir. Bir de şuraya ışınlanalım, tamam. Böyle yukarıya ışınlan... Ananı sikeyim, tövbe estağfurullah, korktum lan. Abi katana çok güçsüz. yirmi yirmi falan vuruyor. Hmm. Deadpool ne yapsak abi ya? Işınlanarak kule zor bulunur. Neyse şey, en azından <laughs> fall damage'i atlatabiliyoruz. Deadpool ölümsüz ama bir de hasar yemiyor yani. Hasar yiyor da hemen dolduruyor. O yüzden bildiğimiz ölümsüz yani Deadpool. Şimdi nasıl buluruz ama böyle hızlı hızlı kule? Morph modunun da nasıl kullanıldığını unuttum arkadaşlar. Yazabilirseniz iyi olur yani. Yarası olup ışından uçmayı isterdim ama vallahi unuttum yani. Aslında Allah, yanlışlıkla içeri girdim. Ya şimdi aslında bilmiyorum Deadpool'u kullansak mı ya? Deadpool ne ya? Deadpool'u kullansak mı bilmiyorum. Benim amacım hızlı puan kasmak. Bir de Deadpool'u da hani özelliği yok şimdi arkadaşlar yani açıkçası. Güçlü. Katanası var ve ışınlanıyor. Bir daha bakalım hatta kontrol için. Deadpool aynen ışınlanma özelliği var. Onun dışında bir şey yok yani. Bir de kostüm değişebiliyoruz bakın. Bakayım. Onda değişmiyor yani. Aa, değişiyor. X-Force Deadpool oldu. X-Men Deadpool oldu. Bu ne oldu bilmiyorum. Bu da normal Deadpool zaten. Yani bilmiyorum. Hazır üzerimizde Superman varken çok cazip geliyor Superman açıkçası. Işınlanabiliyor ve dövebiliyor yani açıkçası. Açıkçası açıkçası. Açıkçası kelimesi beni buga sokuyor ha. Ben daha hızlı kule kesme taraftarıyım açıkçası. O yüzden bir de Superman'imizin süper hızı varken bence şu anda Superman'i aldatı-, aldatıyoruz gençler. Vallahi. Hadi gidelim. Hatta bir kule gördüm gibi galiba. Aynen bak. Süper hız nasıl açılıyordu böyle? Evet tamam, çok güzeldi. Şunu al elimize. Diamond kılıç daha çat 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 hızlı hızlı kule kesimine başlayalım. Gel buraya abicim. Gel buraya. Bakayım, dandik şeyler attın bana ama ayıp ettin ha. Ayıp ettin. Gel hızlı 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 hızlı. Oyun çökmeden ama inşallah, tamam mı? Aa bu burada bakayım. Ay, yok, fake attı. Fake attı. Bakalım. Havai fişekler de o fake atanlardan çıkıyorlarmış. Hızımızı keselim. Yaklaşalım goleme ve adios amigos. İğrenç şeyler veriyorlar. Lanet olsun size bütün kuleler. Dur. Sakın yanlış bir şey atma da envanterden. Tamam. Hmm, birazcık tıkın tıkın abi. Bu ne açtık ya? Ne oldu lan bu karakter abiden? Patlayacağız ha. Evet patladık. Hadi gidelim. Bam! Hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Aa orada şey vardı. Dur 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 dur. Dur dur. Şunlar nadir bulunuyor. Dur. Nerede o? Aa şurada arkada kalmış. Bak bunlar nadir bulunuyor. Bunları bulmuşken keselim ya. Ağaç abiler. Etrafı kır. Bak müthiş de şey çıkarıyorlar. Konuşamadım yine de. Müthiş paket çıkarıyorlar. Tabi bossları müthiş paket çıkarıyor. Diğerleri patates gördüğünüz gibi. Gidelim, şurada kulemiz vardı. Alt, tier üç çıktı galiba yani yanlış hatırlamıyorsam. Evet, tier üç iyidir. Tier üç paket iyidir. Şimdi içinden ihtiyacımız olan bir şeyler çıkabilir belki. Kim bilir.
Kim bilir? Kim bilir? Abi kule daha. Çok iyi gidiyoruz lan. İyi yerlere geldik galiba. Şu an iyi yerlerde dolaşıyoruz. Ama içinden daha iğrenç şeyler çıkamaz yani. Adios amigos. Siktir puştu yani gerçekten. Lütfen düzgün bir şey verir misiniz? Orada bir kule daha var. Şu kuleyi de halledelim. Gel buraya evlat. Gel buraya. Ya vallahi siktirin gidin ya. Bu ne abi, bu ne? iki bin dört yüz puan. Ne alacaktım ben, unuttum ha. Tier dörtleri alacaktım da tier dörtlerden ne kaldı almadığımız yani. Sen ne yapıyorsun burada salak herif? Burada ooo işte bu be, işte bu. Siktir. Dur. Sakin ol, tamam. Ee, ne yapalım? Hemen sandıkta boşaltma işlemi yapıyoruz. Yani envanter boşaltma, yanlış anlamak yok. Terbiyesiz şeylere gerek yok. Yaptık mı işlemimizi? Yaptık. Adios. Bu yine geri geldi ya. Adios. Gidiyoruz bakalım. Bakalım işte burada, işte burada. Fake mi attın? Yok atmadın vallahi, tertemiz bir kulesin yani. Gel buraya. Sakın yanma, sakın sakın sakın. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gidelim. Yanmayı keser misin Süpermen? Sen Süpermensin. Sen Süpermensin, sen yanmazsın. Burada bir kule daha ve yanında bir tane de şey var. Aptal var. Sen aptalsın. Bak gördün mü? Sen daha da aptalsın. Sen bana sen kim bok lan Süpermen'e kafa tutuyorsun? Sen kim bok Allah aşkına? Bakalım burada bir kule daha. Çok iyi gidiyoruz lan. Vallahi iyi yerlerdeyiz. Donuyor ya. Yeni yükleniyor ama herhalde. Yani herhalde değil, yeni yükleniyor ondan yani. Evet, ikinci tier'imizi düşürdük. Aç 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 aç. Seni kaçırmıyoruz biliyorsunuz. Sizi kaçırmıyoruz çünkü siz içinizden güzel şeyler çıkıyor abiler. De etrafı yıkma canımın içi, gel. Gel. De çıkmadı. Oo, ilk defa. İlk defa lan. İlk defa tier dört çıktı. Hayır, tier beş daha iyi ama ilk defa lan bu. Hoşuma gitti. Vallahi ilk defa tier dört çıktı gençler. Tier beş tabii ki daha iyi ama öyle bir alınca hoşuma gitti yani. Bayağı sevindim açıkçası. İlk defa çıktı çünkü. Daha fazla ilk defa dememeliyim bence. Gel buraya. Gel buraya. Get wrecked. Geber, geber. Amıklı geber. Uğraştırma beni. Şu iğrenç kuleyi pas geç. Uç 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 uç. Uç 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 uç. İşte burada. Gel bakayım. Yanında bir aptal var bir de bunun. Bak bak şu aptala bakar mısın? Tıs, amaçsız bir zombisin sen ya. Oh! Çok iyi başladık lan. Vallahi orası ne? Köy. Siktir et köyü. Burası ne? Fake. Ee, haritadan oynuyorum ben. Şu an bakmıyorum. Aa, bulduk. Haritadan oynuyorum vallahi artık. Profesyonel kule bulucu. Allah kahretsin, yandılar sandım. Çok korktum. Evet, süper hıza geçsem mi yoksa yakınlarda var mıdır? Yakınlarda var. Süper hıza gerek kalmadı.
Uçan flash ya, daha iyi ne olabilir ki? Tier üç çıkıyor bir de içinden. Tier üç aldık mı? Demin almadık gibime geldi. Aldık. Eşya boşaltımına ihtiyacımız var. Şu Allah'ın belası oyun bir kere çökmezse şöyle kutlama için kurban mı kessem, ne yapsam acaba ya? Gel bakayım. Gel buraya golem. Yukarıda kaldı bak ya. Aa, ölmüş. Pardon. Kafam karıştı. Ha, oraya doğru tier üçü almaya gider dönüyorduk böyle, aldık mı diye bakmaya dönüyorduk. O sırada oyun çöktü. Sonra baktık hatta geri dönüyorduk, oyun çöktü, evet. Şimdi her şey geri geldi. Evet, geber geber oğlum. Müthiş vuruyoruz ha. yüz altmış sekiz falan vuruyoruz abi, çılgınlık bu. This is madness. Oh my god. Hadi gidelim. Şu yerde bir garip bir şekiller var lan, buraya uzaylı inmiş. Bak bak şekillere bak. Neyse, beni ilgilendiren kısım kule. Gel buraya. Get, get wrecked. Get wrecked. Adios amigos. Teşekkür ederim tier için. Tier üç için pardon, konuşamadım. Hızlı konuşmaya çalışınca zor oluyor ya. Şimdi yeni kuleye bir tane daha bulduk. İşte burada. İşte burada. Hapşurmak istiyorum. Hapşurmak istiyorum. Tier beş adamsın adam. Golemsin pardon. Şu kastırdı. Arkadaşım. Hı, tamam. Ee, bakalım şurada bir tane daha var. Fake o pardon. Fake o aynen. Yemedim yemedim. Önceden fark ettim. Şurada bir tane var işte. Tamam, güzel güzel. Do- hep doğru yerlerde geziniyoruz bu sefer ya. İğrenç bir golemdi. Siktir git puşt. İğrenç bir golemdi gerçekten. Ee, iki tane tier birlik stack'imiz olmuş neredeyse. on altılık. Bakalım. Geber geber geber. Tier beş ver. Ne verdin sen? Tier bir vermiş iki tane. Allah kahretsin ya. Hadi gençler, hadi gençler. Kuleler canlanalım biraz. Allah, yanlış yer. Dön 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 dön. Süperiz hatta, süperiz. Yanlış yerlerdeyiz. Ağaç iki tane hem de. Üç tane lan. Dur, bunlara girdim mi ben? Bakayım. Ağaç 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 ağaç. Dur, ağacın içinden güzel şeyler çıkıyor. Girmişim. Şurada bir ağaç daha vardı. Aa, burada. Şurada yakınlarda bir tane daha var hatta. Ve kesmemişim. Ne olur bir şey ver. dört, tier dört ver. dört ver. Hiçbir şey verme. dört işte bu. Oğlum siz süper bir şeysiniz lan. Gel gideceğim, diğerini de bulacağım şimdi. Bak bulmayacaktım, gideceğim bulacağım. Kafamı s**tin ama yani. Ayıp ettin. Videodayım ben salak. Benim kendim başım dönüyor. Gençler haritaya odaklanalım. Ya da bana. Bana da bakabilirsiniz. Yoksa başınız dönecek. Tamam, sıkıntı yok, geçti. İşte bu ya. Müthiş abi. Dur bakayım ne yapsam. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Atmış. Bir tane salağın biri bana şey yazmış ha. Diamond'ları niye atıyorsun gerizekalı yazmış. Ama seriyi izlese aslında seksen sekiz tane falan diamond'umuz olduğunu bilecek yani. Belki bunlar çok önemli bir şey ama almıyorum. <laughs> seksen sekiz dedim lan. seksen sekiz ne? sekiz yüz seksen sekiz falan demem gerekiyordu. Binlerce diamond'ımız var ve bana diamond'ları neden attın dedi. Ha, bunlar fazla kalmış, at. Ee, al sana inat diamond atıyorum bak, izliyor musun? Bak. Oh, oh, diamond'ın yok mu? Oh! Bunlar diamond değil, çaktırma. Bad apple mı? Kötü elma. Bu şey herhalde. Cadının verdiği elmadan. Kötü elma.
Geber. Adios amigos. Adios amigos. İşte bu. İşte bu. Bana tier beş veriyor, canlandırıyor beni. Bakalım yeni kuleler ne tarafta? Hadi kuleler bekliyor nineler. Neredesiniz? Dıpıttı çıktı, cıpıttı çıktı. Aha işte burada. Hadi dedeler patlıyor. Ne, neydi? Hadi dedeler bekliyor nineler miydi? Aynen. Hadi dedeler bekliyor nineler. Cıpıttı çıktı, cıpıttı çıktı. Hadi kuleler bekliyor neneler. Ne desek ona? Hadi kuleler bekliyor nineler. Ne diyeyim ben ona ya, dur. Ne desem? <laughs> Bir şey arıyorum şu anda eşleştirecek. Bir yandan da kıçımı kıpırdatıyorum, böyle dans ediyorum. Hadi kuleler bekliyor paketler. Hmm, yok. Hadi kuleler bekliyor golemler. Hadi kuleler bekliyor kahramanlar. Hadi kuleler bekliyor nineler. Nine ne alaka ya? Hadi kuleler bekliyor paketler. Olmuyor. Hadi kuleler bekliyor begler. Begler, begler paket anlamında. Hadi kuleler bekliyor begler. Olur mu? Olmuyor galiba ya. Neyse. Hadi nineler bekliyor dediler. Cıpıttı çıktı, cıpıttı çıktı, cıpıttı çıktı, cıpıttı çıktı. Tam şarkı neydi lan acaba? Hı, çok taktım galiba ben o hadi nineler bekliyor dediler. Ama çok çok hoş bir kafiyesi var bak. Hadi nineler bekliyor dediler. Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı. Hadi nineler bekliyor dediler. Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı. Yeah, yeah, kule ver bana. Hadi kuleler bekliyor begler. Olmuyor ya. Adios ami... Sakın! Tamam. Çöküyordu ha. Ama müthiş gücümle, Star Wars gücümle durduydum. Force gücüm pardon. Star Wars gücü ne lan? Force. May the Force be with you. Oha, bu kule golem fazla uzun geldi. Farklı bir açıdan baktık, hayvan gibi golem geldi. Abi var ya, müthiş gidiyoruz. on olunca eve gidiyorum ha. on olunca eve gidiyorum. Fazla beklemeye gerek yok yani. Evet, yine mükemmel bir şanssızlık sayesinde oyunum çöktü. Artık eve dönme zamanımız geldi ama galiba ya. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Şurada ağaçlar mı var yoksa mantarlar mı var? Bakayım. Yok mantar ya. Hadi bir kule daha keseyim eve döneyim ya. Fake atmayaydın iyiydi. Şurada ağaç bulaydık bari ya. Ağaçlar müthiş bir şey. Ağaç, ağaç yok mu bak. Oyun çok lag yapmaya başladı. Eve dönme zamanı geldi. Bilmediğimiz topraklarda yüzüyoruz. Aa kule tamam. Bir tane tier beş ver var ya. Öperim seni. Ne verdin? Siktir git ya. Siktir puşt. Düzgün bir şey istedik iki be. Bakayım şurada bir kule daha var. Ama ben hala kule yerine bir ağaç istiyorum açıkçası. Bana tier beş ver. Verme. Verdin işte be. İşte bu be. Adios amigos. Adios amigos. Buenos Aires. Muchos gracias. Thank you, thank you. Thank you baby. Hadi bir tane ağaç bulayım. Bir tane ağaç yok mu lan? Bak şu kuleye de kesin bari. Sizden niye tier dört çıkmıyor? Hayır, tier beş daha iyi tamam ama tier dört de ayrı bir zevkli be. Şimdi ilk defa tier dört açacağım. Hem de üç tane. Bir tane daha istiyorum. üç mü dört mü? üç. Hadi bir tane daha be. Hadi bir tane ağaç bulayım eve döneyim. Yoksa da gideceğim. Oo ne güzel yerler lan buralar.
Hadi son bakıyorum bak, son bakıyorum. Şuradaki kuleyi kesiyorum. Ondan sonra tam on saniye bakacağım, sonra gideceğim bak. on saniye ilerleyeceğim. Bak tamam. bir, iki, üç, dört, yanlış yerdeyiz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve Allah kahretsin ya. on. Tamam, kule çıktı karşıma, yapacak bir şey yok. O da patlamış bir kule. Dönüyoruz artık. Kill. Ulan bir vermedin bana bir ağaç be. Ayıp be. Ayıp be. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi neler, neler çıkacak kimdir? Kim bilir neler çıkacak. Hop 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 hop. Deadpool'u yukarı bırak. Deadpool'u aldık ama işte en azından bir teleportunu görmüş olduk. Yapacak bir şey yok yani. Deadpool'la oynamadık. Deadpool'u aldık. Öyle giyindik. Gittik. Birkaç kule, bir kule bile kesmedik. Bir tane kule kestik lan Deadpool'la. Ama yine de bu bölümde Deadpool'u kullandığımız için başlığa Deadpool yazmak zorundayım. Ki böylece en azından Deadpool'u görmek isteyenler varsa onlar kıyafetini gördüler. Yeteneğini gördüler. O kadar idare eder şimdilik işte. Uçmadığı için sıkıntı ya. Morph modumuz olaydı iyiydi. Morph modu var da kullanmayı unuttum. Bilmiyorum, <laughs> hatırlamıyorum. Şimdi bunları nasıl açalım bak. Şunları şurada fırlatsam böyle fazlalar ya da dur bakayım. Eksiğimiz var mı şuradan? Yok. Fazlalar gitsin abi o zaman. Allah dur, yanlış yaptık. Fazlalar direkt satılığa çıksın. Satılmadılar yalnız. İşe yaramadı bu taktik. Taktik işe yaramadı. Şöyle açayım bari. Bakayım burada çöp bırakacağımız yer var mı? Şöyle çöpleri en azından şuraya bırakayım da envanterimde yer kazanayım. Tamam, bu kadar mı bırakabildim mi? Gerçekten mi? Bu muydu yani? Bırakamıyorum abi. Of of, nasıl satacağım şimdi ben bu kadar şeyi? Sat. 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 Böyle sat sat dememeliyim belki de. Aklıma bir şey geldi bir de. Slime'ı oraya attım ya. Gel buraya salak slime. Hmm, burada da yer varmış. Buraya koyabilir miyiz? Koyamayız. Şunu koyabiliriz. Şunları da şöyle lavın içine bırakayım. Aynen bak. Ee, sen git. Sen git. Sen de git. Sen de git. Bakayım, sen de git. Sen de. Tamam, envanteri boşalttık. Lavın içine attık. Bed sembolünün içinde şu anda eşyalarımız yanıyor. Yanıyorlar. Kurtarılmak için bağırıyorlar. Ee, bakalım bunları da sat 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 sat. Sat sat. Tamam. Oha, hala tier birimiz var. Aç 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 aç. Bunları da yapıştır direkt. Direkt hiç acımadan. Bakayım üstümüzde var mı? Evet, tabii ki var. Hiç acımadan yapıştırıyoruz abiler. Şimdi tier dört var, tier üç var, tier üç var, tier iki var, tier iki var, tier beş var bir de burada. Şimdi sırayla gidiyoruz. Aslında tier ikileri açmamalıydım bence ilk önce. Bunları açmalıydım.
Neyse, yapacak bir şey yok. Sırada bir karışıklık oldu ufak. Şimdi şöyle hepsini satıyoruz. Şöyle şöyle. Sat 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 sat. Hadi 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 hadi. Daha da seri, daha da seri satışlar istiyorum. Gel buraya. Allah, atamadık içine. dört bin sekiz yüz puanımız oldu. Şimdi tier üçler kaldı. Şu dokuzdan başlayalım da bakalım neler çıkacak. Ee, Green Arrow boş. Gold Star boş. Hawkeye boş. Quicksilver boş. Abi hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Nasıl atalım hadi. Zaten ne istiyorum onu da bilmiyorum ki. Gerçekten ne çıkabilirdi ben kendim de bilmiyorum. Quicksilver'ı bitirmiştik değil mi lan? Yanlış bir şey yapmadık inşallah. Ay çıktı işte. İşte bu. Ne istediğimi hatırladım. Siktir bey. Pantolonu varmış zaten. Salak. Aa! Bir kafasını verme, vücudunu vermedi şunun ya. Ne kadar gereksiz doldu envanterimiz. Şunlara bak ya. Her şey var buradakilerin. Şu Profesör Zoom. Bir de Zoom var burada. Var şu kalsın şurada. Hangisi ilk önce biterse Allah kahretsin ya. Profesör Zoom bu da var. Ulan Black Widow da var. Sat her şeyi sat abi. Her şeyi sat. Bunların hep var zaten. Lanet olsun ya. Tamam, şimdi ilk defa açıyoruz. Bakalım. Kyle Rayner. Spider-Man. İşte bu, işte bu. Spider-Man güzel. De bu muydu? Scarlet Spider ve Kyle Rayner. Bu ne lan? Kyle Rayner ne? Scarlet Spider'ı satıyorum da Spider-Man'in pantolonu kalabilir benimle. Bir de şu Kyle Rayner'ı çok merak ettim. Kyle Rayner. Hmm, hiç duymadım. Neyse kalsın. Dur. Blind Bag, onları açıyoruz. Thor, Superman falan filan. Yapma ne olur yapma. Aquaman işte bu. İşte bu. İşte bu. Yes. Superman, Aquaman. Abi Aquaman iki tane çıkmış hem de. Captain Marvel ve Thor. Dur. Şunu sat, şunu da sat. Ultron'u sat. Martian Manhunter çok iyi ya. Tamam güzel. Vallahi güzel girdik ha. Şu Justice League üyeleri sağlam oldu. Çekil çekil, çıkamıyorum ha. Bakalım. Kyle Rayner da neymiş bakacağım birazdan. Çok merak ettim. Allah kahretsin ya. Yani pantolon çıkması çok mu zordu gerçekten mi yani? Tövbe estağfurullah ya. Neredesin Martian Manhunter? Neyse en azından senin olmayan bir parçan çıktı. Al. Superman sen buraya geri gir abicim. Her şey çok güzel gidiyor aslında. Bak Batman şurada iki tane kalmış sadece. Onlar da hala beklemeye devam edeceğim. Şunları satayım. altı bin puan oldu yalnız. altı bin puan. Şunu sat. Şunu sat. Heh. Gel buraya. Gel buraya ya. Lan kaldı böyle. Salak buga girdi. Yemin ediyorum buga girdi. Heh oldu. Heh tamam sonunda gitti. Kyle Rayner neymiş bakalım. Kyle Rayner. Kyle, Kyle Rayner. Kyle Rayner nasıl okunuyor onu da bilmiyorum ki. K ile başlayan bir şey arıyoruz. Hiç görmedim ya. Kyle Rayner. Yok ki öyle bir şey burada. Allah Allah. Abi bu ne ya? Kyle Rayner. Amerikan Chibi.
Ha, Green Lantern'ın farklı bir parçası. Gel buraya ya, gel buraya ya. Gel buraya hacı, görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz. Bay bay. Green Lantern yazaydın başına da beni bu kadar uğraştırmayaydın. Şurayı kapat lan. Kapat lan. Spider-Man'i almayacağım. Birazcık daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Spider-Man'i alacağım yani de şimdilik parçalarını almayacağım. Birazcık bekleyelim. Birazcık daha paket açmaya devam edelim. altı bin puan hepsini almaya yetmez. Oyunda iyice droplanıyor. Tam zamanında bitirişe geldi. altı bin puan hepsine yetmez. O yüzden birazcık daha paketten eşyalara ihtiyacımız var. Bir iki bölüm falan daha kule yaparız büyük ihtimalle. Ondan sonra bütün her şeyi tamamlayıp her şeyi tekrar deneyeceğim. Sonra da V S bölümleri gelecek. Ondan sonra da büyük ihtimalle bitecek. Ama bu bitecek dediğim gözünüzde küçülmesin. Bence bir on beş bölüm daha çıkar yani. Modlu Minecraft. Evet, umarım daha fazlasını istiyorsunuzdur. İstiyorsanız aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümlere kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım eğlenmişsinizdir. Tekrar bay bay.